Endermite'ı ilk önce çıkartmadan şunu şuraya koyayım. Dur bakayım. sekiz tane yetti. Okey. Tamamdır. Şimdi sorun şu ipneyi çıkarmakta. Baksana bir tane Endermite vermiyor. Aha verdi. Ha tamam okey. Ananı ben ölüyorum. Lan ben ölüyorum. O ö Öldüm. Ben tekrardan aşağı iniyorum arkadaşlar. Şu gizli yerimi tamamlayacağım. Oraya büyük bir tuzak da kuracağım. Biliyorsunuz TikTok hilelerinde yapmıştık. TikTok hilelerinde bayağı demiştiniz abi bunu yap abi abi çok iyi çok iyi falan diye. Onu yapacağım arkadaşlar şimdi. Evet şöyle. <clears throat> Abi düştüm. Boşluğa düştüm. Abi boşluğa düştüm. Boşluğa düştüm. Her şey üzerimde.
Ya da bana verin, ben alırım.
Ha, olur. Hadi, hadi tamam hadi.
Emin misiniz ya?
Aç Garloş öl ya. Eminim bu arada Garloş ya.
Evet hadi Garloş.
Öf ya.
Ne kadar şey yap.
Oğlum her şey gitti ya. Şimdi köşelerden dört bir köşeden böyle dümdüz yukarı çıkacağım arkadaşlar. Hadi bakalım çıkalım. Elimizdekiler yetmeyecek. Oğlum söylüyorum ya işte. Şunlarla ananı satayım. Nasıl sıçtık oraya, biz nasıl ineceğiz şimdi?
İntihar mı ediyorsun?
Ölüyorum. İntihar ediyorum abi.
İntihar mı ediyorsun şu an?
Garloş şu an kaktüse oturuyor.
İntihar ediyorum. Kaktüse oturuyorum. Arkadaşlar son iki kalp canım. Yapacak bir şey yok chat.
Şu an ben de altı kalp.
Bir buçuk kalp.
beşe düştü.
Son bir kalp. Yarım kalp.
beşe düştü. dörde düştü.
Öldüm. Bütün her şeyim gitti.
Vay amına ya.
Abi
Yapacak bir şey yoktu arkadaşlar.
bu arada gerçekten özür dilerim.
Chat. Ben şu eşyalarımı alayım. Oğlum.
Çok geç kırılıyor lan.
Şu ruh fenerlerini de toplayayım. Hadi gidelim gençler. Oh. Lan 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 lan. Bana nereden vurdu? Hayır. Oo, öldüm lan. Tamam hemen tam yatağın yanında ölmüştüm. Bilmiyorum ama.
Ya bu arada Yugo bugün hiç çekilmiyor ya.
Ya hadi ya. kırk dakikadır uyarıyoruz seni, ondan sonra erkeğin tripkarı. Oğlum bir dur.
Aha geldim lan ben.
Tövbe yarabbim, tövbe yarabbim.
on beşinci katman. Okey. Abi lütfen. Azıcık daha, azıcık daha lavsız bir ortam istiyorum.
<gasps> Lava düştüm, lava düştüm, lava düştüm, yanıyorum. Al, öldüm.
<laughs>
Tamam bunları yukarı koyacağız.
Senin chest odası vardı bunun arkasında. Oraya bir patlatalım.
Chest odası yok artık orada.
Yok mu?
Yok, orayı kaldırdım ya yıllar önce.
Aa.
yüz bölüm önce kaldırdım sandık odasını, boşuna yapmadık ya. Ananı s- Ya hangi attı lan pat?
Ağzına aa!
Ya s- da.
Kim patlattı?